Değişen ve gelişen Burhaniye.
Bir beş yıl Burhaniyelere arkadaşlarımızdan hizmet ettik. Pazar günü Burhaniye halkı sandığa giderek tekrar kararını verdi. Burhaniye halkımızın teveccühüyle bir beş yıl daha görev verildi. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılında beş yılda görev yapmış olduğum hangi siyasi partiden olursa olsun meclis üyelerime, arkadaşlarıma, daire müdürlerime, belediye personeline ve yeniden bize oy vererek tekrar beş yıl daha devam diyen tüm Burhaniyelere huzurlarınızda sevgi ve selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bizim için önce Burhaniye. Hakikaten beş yılda Burhaniye'yi değiştirdik. Burhaniye'yi Türkiye'de tanınır bir ilçe haline getirdik. Yeşiliyle, mavisiyle, kültürüyle, sanatıyla Türkiye'de öne çıkan bir ilçe yaptık. İnşallah seçim döneminde vermiş olduğumuz vaatlerin tamamını, tamamını, tamamını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Hep birlikte artık Burhaniye'yi Türkiye'de marka yapacağız, marka. Söz verdik, bunu da yapacağız. Tüm Burhaniyelere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Barışın, huzurun ve hoşgörünün kenti Burhaniye.